Evet balıkçı dostlar, liman içerisinde e, kırlangıç avına geldik. Kırlangıç balığı avına. E, takımımız ikili dip takımı. sıfır bir numara olta. Yem olarak istavrit kullanıyoruz. Alta filota çıkartıp taktım. Üstte de e, kafa kuyruk kesip taktım. Hadi bakalım. İnşallah nasibimizde varsa bir şeyler. Bakacağız. Rastgele herkese. Dibe yatırıp gerdiriyoruz. Evet, atar atmaz bir vuruş aldık. Bakalım nasip. Evet. Hadi bakalım.
Güzel.
Ay maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar. Bu yıl e, güzel balıklar var. Kırlangıç balığı özellikle liman içerisinde çok güzel. Tabii bunlar çok daha fazla büyüyorlar. O yüzden bunları biz suya geri iade ediyoruz. Daha sonrasında büyüyünce inşallah bize nasip olurlar. Sizler de canlı canlı izletmek nasip oldu. İncitmeden. Zaten kendisi gitti. Gördüğünüz gibi. Hadi bakayım, yolun açık olsun. Şakağında dikenleri var. Yaralayabiliyor. Bereketli olsun herkese, rastgele.